Yeah, Redpill time. Hocam size bir şey soracağım. Siz hep Redpill videoları atıyorsunuz. Evet, Redpill videoları hep atıyorum. İşte çocuklar özgüveni olun, önemli olan alfa erkek olmayın, çalışma ve spor yapın. Yeah, tabii ki. Bu tarz şeyler önemli, özgüven önemli hocam ama benim size bir sormam gerekiyor. Bu tarz şeyler ile sizin verdiğiniz tüyolar ile sağlıklı bir normal, bir mükemmel bir şekilde hayatını sürdürür. Fazla bir şey kaybetmez. Peki ya kusurlu insanlar ne yapmalı? Örneğin benim sol gözümde şaşlık var. Ve tedavisi yok. Ya şaşlık var. Man, o karizmadır man. Come on. Spor yapıp kendimi iyi bilen başka, bunu hep birden eksi sıfırdan başlamak olarak görüyorum. Sizce böyle kusurlar olan insanlar kadınlara ne göz bakar? Yüksek statüde insanlar ilişki yaşayabilir mi? Kısacası demek istediğim, ben ne kadar alfada olsam kusurum beni hep kötü yönlere etkiler mi? Bayanlar bunlara bakıyor mu? Bunun için bir video çek. Hoş güzel olur. Let me tell you something, let me tell you something, let me tell you something. Sen kendini kusurlu görüyorsan o kız da seni kusurlu görecek. Ya? Gözün şaşırır. No problem bro. Bak adamda adam çirkin adamlar var. Mesela benim gibi. <laughs> Ki wow, yemin billah size söylerim. En yakışıklı en yakışıklı fırlama bir piçiko benim yanıma. Da giderim bir klaba. Da bakalım kim daha fazla kız tavlar. Ben, aa ben kesin bana paranızı yatırınız. Kesin bana yatırınız. You know what I'm saying? Çünkü um, ben sizi kaybetmem. Kay- kaybettirmem. You understand? Yeah? Because it's hep hep özgüvendir. En büyük en büyük silahımız özgüvenimizdir. Tamam mı? Şimdi ben açıkça söyleyeceğim size. Ben Songül Hoca'yla şu tanıştığım zaman sorabilirsiniz de kendisine. Dişlerim bile yoktu ve topardım. Tamam mı? Kaynanam gördü bunları, dikkatini çekti. Tamam mı? Ve ben Songül Hoca'yı tavlayabildim. De annesi dedi kendine, be kızım bunun dişleri yok ve topaldır. Songül de dedi, ciddi misin? Ciddi misin? Dişleri de mi yok ve topal? Evet. İşte nedir? Karizmatik büyü gibi bir etkisi yaptı kendine. Yeah. Direkt gözlerimin içine konuşurken direkt gözlerine bakıyorum. Gözlerine. Ee, inan ki gözüm şaşı olsa bile fark etmezdi gözüm şaşı olduğunu.
Anladın? Ee, ben taktım kafaya ki o kız benim olacak. Taktım kafaya. O dedim o kız benim olacak. Ve içimden inanırdım o kız benim olacak. Okay? Ve en kötü halimde, topal halimde ve dişsiz halimde benden sekiz yaş daha küçük bir hemşire öğrencisi tavladım. Hem de bilin süt gibiydi o zamanlarda. <laughs> Biz de öyle bir biz de öyle bir gart, bir horoz. <laughs> You know what I'm saying? Ama olay nedir? Ben hiçbir defa, hiçbir defa kendimden şüphem yoktu. Hiçbir defa kendimden şüphem yoktu. Bilirdim yapacağımı. Senin gözün şaşıysa inan bana, tamam mı? İyi, iyi tıraş yap, iyi gel, tamam. Yani Marlon Brando gibi çıkarsın anasını satayım. You know what I mean? Sen onu, sen onu avantajına kullanabilirsin. Sen onu, sen o zayıf yerlerini kuvvetli yapabilirsin. Evet, gözüm şaşırır ama bak karizmam budur. Giyinişime bak, duruşuma bak, adamlığıma bak. You know? Kızlar onlara bakar. Kızlar bakar ki adam kendinden emindir. Senin gözün şaşı olsun da kendinden emin olasın. Kızı daha da çok etkiler. Kız diyecek wow. Bunun hatası kusuru bile olduğundan yine özgüveni yüksektir. Sen daha puanların daha da yüksek çıkar. Anladın? Sen kendini hiç kimseye bırakma. Hiç kimseye dinleme. Öyle desin ya işte bu çirkin ya bu senin, senin gözün şaşıdır öyledir. Öyle böyledir. Sen alın en güzel kızı yanına da öyle bir susturursun kendilerini. Bir daha öyle parmak da atarsın kendilerine. Yeah. Ben sana söylerim. Benim kaynanam hiç sevmedi beni. Miş çirkin idim ve dişsiz idim ve topal idim. Ama kızı bana aşık oldum man. You know what I'm saying? Ne yapacaktım? Kaynana mı evlenecektim? Man, fuck that shit. You know what I'm saying? No. Kendinden hiçbir zaman şüphen olmasın bro. Kendinden hiçbir zaman şüphen olmasın. Tamam mı? Redpill için bu yüzlerden çektim. Bu yüzden çektim. Sadece e, kusursuz insanlar için çekmedim. Çünkü hiçbir kusursuz adam yok. Yok. Hiçbir kusursuz adam yok. No, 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 no. So kendini öyle görme. Alright? Okay, next question. Sen ne soracaktın bana cameraman? Sen bir şey soracaktın bana.
Ha şey şey soracağım sana e, hoca soracağım sana şimdi söyle ki dışarı çıktın ya yeğeninle bir bir güzel kız var.
Yeah.
Hep bizim gençlerimizde var ki bir kızı beğenirler ama o kıza yaklaşamazlar. Ya rejected olacaklar ya o kız istemez onlara konuşsun ya tipini beğenmezler falan.
Alright. Alright, alright. Kısacası, kısacası Şunu anladım ben. Senin yeğenlerin vardır ya arkadaşların vardır ki güzel kızlara korkuyor
Evet.
ilişki kursun veya korkuyor konuşmaya, değil mi?
Yeah. Evet.
Ne yapması lazımdır? Şimdi bak. Ve anlayamadım. Erkekler neden kızdan korkuyorlar ya? Rottweiler mı anasını satayım? Isıracaklar mı seni? Ya işte beğendin, teklif ettin. Yes ya yok. Yoksa yok. Yoksa yok. Yoksa yürü git, see you later, bye. Yoksa yok. Ne oldu? Oldu bitti. See you later, bye. Ne, neden korkuyorsun? Isıracak seni. Isıracak seni. Har yapacak sana öyle. Neden korkan ben? Erkek dediğin, alfa dediğin kızdan mı korkacak? Ya insanlar o kadar çok şeydir. Bak yine bu özgüvene bağlıdır. Özgüvensizdir ki yok deyince özgüveni daha da çok yıkılır. Yok, öyle olmaması lazımdır. Yani Michael Jordan ne dedi bir zaman dedi? Bin defa da denedim ta ki bir defa başarayım. Gerekirse bro sen de bin tane kıza sorarsın. Yok beş ya on. Bin tane sorarsın. Da bir tanesi çıkarsa böyledir. Michael Jordan öyle dedi. Ben bin defa başarısız oldum ta ki başarayım. Sen beklersen herkes evet desin sana. Man sen fuck, fuck that shit man. Sen başka bir havada yaşar man. Sen toz pembe hayal dünyada yaşar. Sen direkt blue pill yaşıyorsun. Sen bekliyorsan ki her şey toz pembe olacak senin için. Ve her beğendiğin kız sana evet diyecek. Sen toz pembe hayal yaşıyorsun. You know? Kız ısırmayacak seni. Ya evet ya hayır. Kız güzelse zaten güzel şekilde de hayır diyecek. Kız çirkin ise da hayır der. Başlar öyle hafif tavırlar yapsın. <laughs> Kendini arar, e, kendi ezik egosunu arar tatmin etsin. O, o ezik kızlara da, ben o yüzden dedim, dedim çirkin kızlara gitme. Ama o ezik kızlara da get out, fuck off, fuck off, fuck off, get the fuck out of my face, get the fuck out of my face, get out, Rota, ha, zoom. <laughs> Bu kadar basit. You get me? You feel me, dog? That's it. Başka bir şey var?
Yeah, hoca bir em, söyle ki bir kızı tavladın. Ondan sonra senin arkadaşın o kızı tavlamaz.
Yeah.
O kızı senden alır. Ama sen o kızı tavladın. Ama senin arkadaş senin arkadaşın sadece işte seninle hang out yapsın. Zira sen kızları tavlan ama sen ta- tavladığın kıza kendi kendi arkadaşına veriyorsun. Yani böyle insanlara ne söylen?
Hang on a minute, hang on a minute, hang on. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir kızı tavladın, alright?
Evet.
Da arkadaşın o kızı istedi tavlasında tavlayamadı.
Evet.
Tamam ve sonra arkadaşın senin yanında kalır.
Evet.
Ve arıyor o kızı alsın.
Evet.
Böyle yapan arkadaşına bro. This is what you do to them. Den kendine bro. Bu balığı ben avladım. It's my fish. Ben bu balığı avladım. You go and fucking catch your own fish. Git kendi balığını avla. You get what I'm saying, bro? Ne? Ben bu duracağım oracıkta, ben yakalayacağım, ben yakalayacağım balığı sen yesin diye. You feel me? Anladın? You fuck that bitch off, bro. Fuck that bitch off. Real talk here, bro.
Şimdi, şimdi bir son soru.
Yeah.
Söyle ki bir restorandasın.
Yeah.
Da kızın kızın boyfriend'i var ama kız senin gözlerinin içine bakıyor. Yani
<laughs> Az önce oldu gibi. <laughs> Az önce oldu gibi bir.
evet evet.
<laughs> Oh man, bazı kızlar fucking gerçekten orospudular bro. Man, fuck that bitch. Ben, ben o, o kıza o kıza o kıza saygım mı olur bro? O kıza saygım mı olur? Kız kız resmen erkek arkadaşı masasına dönüp sürekli habire habire bakar da güler, habire bakar da güler. Yo, fucking hell man, belki de man, o kız o, o, orospu bro. Come on. What you looking at me for, you know, man? Ya, o adama saygısız. Erkek arkadaşı olmasa bile oturuyor bir beraber bir erkeğle, erkeğle oturuyor ve bana doğru bakıyor. Fuck that bitch off, man. Fuck, fuck, fuck her right off. You know what I'm saying? Ben belki belki bekar olsaydım ve insafsız olsaydım giderdim da alırdım kızı o erkeğin elinden, you know what I mean? Ama ben evliyim, you know what I'm saying? And zaten fuck man, ben, ben öyle kızları sevmem bro. I don't, I don't like them kind of bitches, bro. I don't like them kind of bitches. Fuck them. Yeah. That's it, man. And all I gotta say is, take the red motherfucking pill.